Güzel bir Londra akşamından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de soracak olursanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yollardayım. Cam biraz kirli. Hemen bir yıkayalım arkadaşlar. Bugün günlerden arkadaşlar 11 Nisan Pazartesi 2022. Saat şu anda 19.05 arkadaşlar. Ve ben Londra'nın etrafındaki M25 otoyolundayım arkadaşlar. Enfield'deki adresime yakın bir yerde Amazon deposu vardı arkadaşlar. Buraya ilk defa geldim bugün. Oradan bir yarım dorse yük aldım ve M1'den 13. çıkışa gideceğim arkadaşlar. Milton Keynes'deki, İngiltere'de yaşayanlar, bu bölgeden geçenler bilir. M1'in üzerinde hemen 13. Junction'da arkadaşlar, çıkışta yani kocaman bir Amazon deposu hemen otoyolun kenarında. Oraya gidiyorum. Oraya da ilk defa gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir süredir yine video yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buradan takip eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yazanlar oluyor. Abi diyor, yeni video yok mu falan. Sağ olsunlar takip eden arkadaşlar, izleyen arkadaşlar. Herkese buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. İşte yeni üye olan kanalıma arkadaşlara da. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yollar sizinle güzel. Bu arada günlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir uzadı. Saat şu anda 19.07. 2 dakikadır video yapıyorum ve normalde 1-2 ay önce bu saatlerde kapkaranlık oluyor. Tabi Mart'ın sonuyla saatleri biraz ileri de aldık. Hani böyle bir saat ileri alınıyor biliyorsunuz. Türkiye ile saat farkı yeniden 2 saate indi arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Hal, durum, vaktiniz iyidir umarım. Gerçekten canı gönülden istiyorum bunu. Çünkü her şey çok şu an pahalı. Ateş pahası. Sadece böyle bir üzerinden bu konunun geçerekten fazla da girmeyeceğim. Her şey umarım iyidir. Keyfiniz yerindedir arkadaşlar.
Tatil sezonu yeni yeni artık kendini hissettirmeye başladı. Ağaçlar yeşeriyor. Yaza doğru eğer tatile gidebilirsek arkadaşlar bir planımız var o şekilde ama şu anda da yakıt, yollarda yakıt falan biraz sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz iki tane fil tepişiyor. Olan o fillerin ayağının altında kalan bizlere oluyor. Yani rekor fiyatlara uçtu arkadaşlar yakıt litresi, benzin, mazot. Yine bunlardan hiç etkilenmeyenler zenginler arkadaşlar. Tamamen elektrikli arabalara binenler, Tesla gibi. Adamlar hem yol vergisi vermiyor hem de yakıt parası vermiyor. Bir tek 2-3 güne bir arkadaşlar araçlarını kapının önünde şarj ediyorlar. Bu arada M1'e girdik arkadaşlar. Bir 15-20 dakikalık yolum var. Belki 25, tam hatırlamıyorum ama yarım saat diyelim hadi düz hesap. 13. çıkışa gideceğiz arkadaşlar. Oradaki Amazon deposuna. Bu dorseyi bırakıp boş bir dorseyle Nottingham'a 24. çıkışa gideceğiz. Arkadaşlar bugünkü aracım normal bizim Amazon tırı değil. Yani normalde Mercedes kullanıyoruz. Üzerinde Amazon logosu olan. Bugünkü düz beyaz MAN. 2017 model ve 531.000 şu anda 140 531.425 kilometre yapmış bir çekici kullanıyoruz arkadaşlar.
Ama ne yalan söyleyeyim, hani MAN'ı da çok sevmiyorum arkadaşlar. DAF, MAN. Gene Mercedes bunlara göre bir tık iyi. Yani bizim normalde kullandıklarımız 2020-2021 model. Bu 17 kiralık bir araç arkadaşlar. Diğer birkaç Amazon tırlarımız servise falan gitti. Veya arkadaşların bazıları kaza yapıyor, vuruyor, kırıyor. O yüzden tamirde falan oluyor. O yüzden böyle hemen açığı kapatmak için kiralık çekicilere yönleniyor firmalar. Kullanmadığım bir tek Scania kaldı arkadaşlar. Bakalım belki ilerideki günlerde ömrümüz olursa belki bir gün onda kullanırız ama onun da Volvo'nun eline su dökemeyeceğini eminim. Çünkü benim gözümde Volvo gerçekten bir numara. Çok seri, çok güzel, çok sessiz. Vallahi arkadaşlar kısmet olursa 5. ayın sonu 6. ayın başı gibi yani henüz kesinleşmiş bir şey olmamasıyla beraber bir izin yapalım diyoruz. Bir ay gibi falan arkadaşlar. Gidelim memleketimizde gezelim, biraz kafa dağıtalım. Çünkü 3 yıldır gitmedim. Harbiden özledim yani gerçekten. Gideyim biraz, önce bir tatil 3-4 gün işte nerede olursa artık. İzmir olur, ne bileyim Aydın olur, Muğla olur. Büyük ihtimal Aydın olmayabilir de Muğla olur arkadaşlar. Sonra ver elini memleket. Ondan sonra da yine böyle bir 3-5 gün Mersin yaparım. Mersin'i de çok seviyorum arkadaşlar. Orada bizim amcaoğlu var. Sağ olsunlar. Onlar da ısrar ediyor. Gelin bize de gelin lütfen gibisinden. Bakalım kısmet olursa bir Mersin'de yapmak isteriz.
Neyse arkadaşlar, ben fazla konuşmayayım. Zaten konuşacak bir şey de gelmiyor aklıma. Siz biraz yolu izleyin arkadaşlar. Ben de aklıma bir şey gelirse, yani sizinle paylaşmaya değer bir şey gelirse aklıma konuşmaya devam ederim derken geldi bile. Geçenlerde şeyi izliyorum arkadaşlar. YouTube'da bir meslektaşım var. Takip ettiğim. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çağlar. Tırcı Çağlar arkadaşlar. Red Kit. Onun bir videosunu izliyordum arkadaşlar. En son videosunu izleyemedim. Buradan Çağlar kardeşim de bir gün benim videoları izlerse kucak dolusu selamlar olsun. Videonun birinde arkadaşlar böyle bir durakta diğer Türk tır şoförleriyle birlikte aynı duraktalar. Gidiyor oradan bir yandaki tırın içindeki arkadaşlarla sohbet ediyor. Bir büyük abimiz var orada. Abimiz şöyle bir cümle kuruyor arkadaşlar. Ben diyor hani bu işin diyor tır mesleğinin diyor bir büyüsü var diyor. Ama diyor hani güzel bir şey diyor demek istediği o. Ama diyor arkadaşlar bana diyor kazandırdıkları diyor kaybettiklerimin yanında diyor hiçbir şey diyor. Yani kaybettiklerim daha çok oldu diyor. Şu yönden, manevi yönden bahsediyor. Aylarca arkadaşlar gurbette direksiyon sallıyor. Sefere çıkıyor. Çocuklarından uzak, eşinden uzak. Belki 3 ayda, 4 ayda bir görüyor. İşte çocukları kendi olmadan büyüyor arkadaşlar. Ve bu abimiz 1983'ten beri tır mesleği yapıyor. Düşünün. Nereden baksanız 40 yıl olacak. Yani bir de şöyle bir özetle, bir cümleyle özetliyor arkadaşlar yaptığı mesleği. Biz diyor Eşimin ve diyor çocuklarımın diyor, ben diyor daha doğrusu, eşimin ve çocuklarımın hayali için kendi hayalinden vazgeçen bir insanım diyor. Yani çok da güzel bir cümle kurdu orada. Çağlar kardeşimin videosunda. Yani bu işin özellikle uzun yol şoförlüğü yapacak kardeşlerimiz, düşünen kardeşlerimizin aklında bu bulunsun. Tabii ki ekmek parası kolay kazanılmıyor ama arkadaşlar hayat her şekilde çok zor arkadaşlar. Bugün bir avukat dahi olsanız, doktor dahi olsanız gerçekten hayat zor. Her şekilde zor arkadaşlar. Avukat oluyorsunuz, kafanızı evraklardan kaldıramıyorsunuz. Okumak, işte gözleriniz fena şekilde yoruluyor. Zihinsel olarak çok yoruluyorsunuz. Doktorsunuz. Hem zihinsel hem fiziksel arkadaşlar. Birçok insanın hayatı size bağlı oluyor. Yani o büyük bir sorumluluk. Efendime söyleyeyim, öğretmensiniz. Zihinsel olarak yoruluyorsunuz. Fiziksel olarak yoruluyorsunuz. Yani hayat her şekilde zor. Bakmayın hani böyle ben sabah çıkıyorum ama akşam evimdeyim. Ama yeri geliyor arkadaşlar. Şu yolda 3 saat 4 saat hareket etmeden beklediğiniz zaman oluyor. Niye? Buyurun bakın, bak adam lastiği patlamış, çekici gelmiş. Yani oluyor arkadaşlar, yani her işin bir cilvesi var. Bu da bizim meslekte bir cilve. Yani tırınız bozulur. Allah korusun lastiğiniz patlar, biri gelir size vurur, siz gider birine vurursunuz. Yani bu meslekte, tırcılıkta ben açıkçası şu yanımdan giden arabalara, meslektaşlarım dahil, hani göz kulak olmak zorundayım. Yani onlara resmen analık babalık yapıyorum.
Çünkü onlar bilmiyor arkadaşlar. Tır şoförlüğü yapana kadar bilmezler. Bu işin ne kadar önemli ve aslında çok hani değerli bir meslek olduğunu. Patronlar biliyor ama işlerine gelmiyor arkadaşlar. O yüzden oraya pek fazla dokunmaya gerek yok. Şöyle bir şey söyleyebilirim yani özet olarak arkadaşlar. Tırcılar olmadan sizler açsınız, çıplaksınız. Gerçekten yani giydiğiniz ayakkabıdan saçınızı taradığınız tarağa kadar, dişinizi fırçaladığınız macuna, fırçaya kadar arkadaşlar, giydiğiniz, çok affedersiniz, donatlete kadar bizler taşıyoruz. O yüzden meslektaşlarıma biraz daha böyle bir duyarlı, hani anlayışlı olursanız sevinirim. Yani çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani bu mesleği yapan abilerime, ablalarıma, kardeşlerime biraz daha saygı, sevgi rica ediyorum. Bizler de hata yapıyoruz. Bizler de insanız arkadaşlar. Yani oluyor ki bazen kör noktamıza geliyor, önünüze kırabiliriz. Yani hoşgörü, şu an dünyada kaybolmakta olan hoşgörüyü biz hayatta tutalım arkadaşlar. Zaten mesela Avrupa'da gidin bir caddede yürüyün arkadaşlar. Karnınız aç. Bir işte ne bileyim restoranta girin. Deyin ki ben karnım aç, param yok. Bana yiyecek bir şey verir misiniz deyin. Belki de arkadaşlar %5'i, o da halden anlayan biri ise eğer, size yiyecek bir şeyler verir. Veya çıkar elinden size belki bir şeyler almanız için para falan da verebilir. Ama bizim memlekette öyle değil. Bizim memlekette adam ekmeğini seninle paylaşıyor. Sosyal medyada izliyorum. Tabii hepsi gerçek değil, onun da farkındayım. Ama bizim insanımızdaki vicdan, merhamet gerçekten hani Avrupa'daki bu sözde modern Avrupa'daki uygar insanlar diyelim hani sözde, bizim insanımız onlardan bu konuda çok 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 daha üstün arkadaşlar. Yani ben onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
İşte 2017'de en son arabamla gittiğimde arkadaşlar, daha önce de anlatmışımdır bunu videoların birinde ama yine söyleyeyim. Bir durağa durdum. Durak dediğim de yani istasyon, Shell istasyonu arkadaşlar. Orada hem de restoran var. Hani acıktık çünkü eşimle beraber. Ivır zıvır yemek istemedik. Bir şeyler yiyelim dedik. Yani bir yemek yiyelim. Sıcak bir şeyler olsun. Yoksa bisküvi, kekmek, affedersin itine sür. Neyse durduk oraya. Orada bir abla vardı. Gözleme yapıyor. Abi de orada bir ufak bir restoran, yani lokanta tarzında bir şey var. Hem sulu yemek hem işte mangal üzeri böyle bir et ürünleri falan. Ben baktım. Pirinç pilavı var abi. Kuru fasulye var. Yanına acı biber verdi. Biraz soğan verdi. Domates verdi. Vallahi ondan kral yemek yok. Ben şimdi şu yolda İngiltere'de arkadaşlar, Almanya'da dahil buna. Yani daha doğrusu Avrupa'nın bütün yolları dahil. Nerede dursanız alışılmış şeyler. McDonald's, KFC, Burger King, işte buna benzer restoranlar zinciri arkadaşlar. Yani yiyeceğiniz şeyler hep aynı tür şeyler. Ya ben seviyorum mesela bir Türkiye'de bir servis yerine durduğumda köftecisi var, kebapçısı var, çorbacısı var. Yani ne bileyim işte sulu yemekçisi var. Anlatabiliyor muyum? Çeşit çeşit yemek yiyebiliyorum ama burada öyle değil arkadaşlar. Ne yazık ki fix şeyler. Yani ben memleketimin o sıcaklığını, o güzel taraflarını gerçekten 3 yıldır o kadar çok özledim ki. Kısmet olur da gidersem arkadaşlar bu yaz, inanın acıktığım yerde, özellikle memlekete girdim ya, hemen çekip duracağım abi. Yiyeceğim yemeğimi, pilav mı, kuru fasulye mi, ne bileyim yeşil fasulye mi, işte mangalı arkadaşlar, köfte mi, ne bileyim tavuğu mu. Özellikle Bolu'da mesela Bolu'nun o yolu üzerinde arkadaşlar, dağlık yol üzerinde çok güzel et lokantaları var. Orada efendime söyleyeyim Ankara yolu üzeri, Ankara içinde, Nevşehir'e doğru, Kırşehir'de, Ne bileyim Kayseri'de arkadaşlar. Gerçi Kayseri'nin içinden geçmiyorum. Çevresinden gidiyorum. Memlekete varana kadar arkadaşlar Kahramanmaraş, Elbistan, yani zaten memlekete girdim mi ben artık kendimi evimde hissediyorum yani. O İpsala'dan veya Kapıkule'den girdiğimiz zaman arkadaşlar onun heyecanı bambaşka gerçekten. Kısmet olursa da arkadaşlar dediğim gibi az önce Edirne'den işte artık İpsala veya Kapıkule'den girdim ya, Çanakkale üzerinden geze geze arkadaşlar. Çanakkale, efendime söyleyeyim İzmir, ne bileyim Aydın, Muğla, böyle geze geze gideceğim arkadaşlar. Neyse, az ileride benim çıkış var arkadaşlar. Orada şu dorsemi bırakacağım. Boş bir dorse alacağım ve sonra yola devam. Saat de şu anda 19.27 arkadaşlar. 20 küsür dakikadır video yapıyorum. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Tekrar kusura bakmayın, uzun bir süre atamadım. Biraz işlerim vardı evde. O yüzden bugün böyle bir video yapıp sizlerle olan biteni paylaşmak istedim arkadaşlar. Hem de biraz sohbet etmek istedim. Yeni bir videoda yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.